Gaziantep Büyükşehir Belediyespor Kulübü As Başkanı Ünsal Göksen, teknik direktörlüğe Suat Kaya'nın getirilmesinin ardından takımda büyük çıkış yaşandığını, son dört haftada on puan topladıklarını belirtti. Ligde çok şanssız maçlar oynadıklarını, maçlar kaybettiklerini ancak bu takımın bir gün böyle bir patlama yapacağını bildiğini belirten Göksen, ligin ilk devresini Mardinspor galibiyetiyle kapattık. Farklı Boluspor galibiyetinin ardından Elazığspor'u yendik. Antalyaspor ile sahasında berabere kaldık. Son olarak da kötü bir oyundan sonra Mardinspor'u iki bir yendik. Aslında bu sezon istenen performansı ve başarıyı tüm maçlarda çıkartamadık. Ama dün şans bizden yanaydı. Futbolcularımız hırslı ve inançlıydı. Kendi saha ve seyircimiz önünde üçüncü maçımızı da kazandığımız için mutluyuz. Sahada iyi mücadele eden, koşan bir futbolcu topluluğu vardı. Önemli olan kazanabilmekti. Suat Kaya hocamız ve ekibiyle geçen sene yakaladığımız başarılı seriyi ligin ikinci yarısında da göstereceğimizi düşünüyorum. Galibiyette emeği geçen futbolcularımı, teknik heyeti ve taraftarlarımızı tebrik ediyorum dedi.